Evet, e, şu anda ilk e, sunumumuz e, iki bin yirmi bir K ikilerde neler değişti? E, şimdi profilimizde birkaç değişik e, ilgili kişi olabilir projelerle ilgili. Örneğin daha önce hiç proje yapmamış, ilk defa K iki projesi yapacak e, şu anda e, toplantıya katılan kişiler olabilir. E, zaten daha önceden K ikileri bilenler e, ama şu anda yeni ne değişti onu merak edenler olabilir. Veya zaten başvuru formunu bile doldurmuş ama kendine de, daha fazla yeni yeniliklerle ilgili veya önceliklerle ilgili katkı sağlamak isteyenler olabilir. Dolayısıyla o anlamda kapsamı biz herkese hitap edecek şekilde kurduk. Bazı şeyleri belki siz daha önceden dokümanları okuduysanız biliyor olabilirsiniz. Ama biz bu genel bir bilgilendirme olduğu için kısaca özetleyerek en baştan hepsini ele alacağız. Daha önce bu tür bilgilendirmelerimizi biz e, otellerde düzenliyorduk e, ve bunlar uzun sürüyordu. Şu anda tabii online'a geçtiğimiz için online'da uzun süre herkesi bilgisayar başına tutmak pek mümkün olmuyor, sağlıklı ve verimli de olmuyor. Bu sebeple biraz sıkıştırılmış, daraltılmış bir şekilde hızlıca sunmaya çalışacağız. E, evet. Şimdi iki bin yirmi bir ile birlikte eskiden K iki yüz üç olan E, stratejik ortaklıklar e, başvurumuzun adı artık K iki yüz yirmi oldu. E, ve bunlar sektörlere göre değişti. Yani siz K iki yüz yirmi başvuru formunu açtığınızda orada Higher Education'ı seçeceksiniz. Eskiden hepsi için ayrı kodlar vardı. K iki yüz üç yüksek öğretimin K iki projeleriydi. İşte iki yüz dörtler, iki yüz ikiler, iki yüz birler vardı. Şu anda o yok. Direkt K iki yüz yirmi diye geliyor. Neler var? Ee, eskiden programı kullananlar, e, aşina olanlar için bir hatırlatma yapalım. Yeniler zaten yeniyi kullanacaklar. Eskiden U R F diye kullandığımız platformun adı artık Organization Registration System oldu. Ee, eski e, adı O L T E olan program Multilingual Module oldu. Web Forms'lar Application Forms'a döndü. O E T T platformumuz Assessment Module'e döndü. E-Plus Link kullanıyorduk. Bunlar Project Management Module'e döndü. Ve Mobility Tool, e, sizlerin daha çok kullandığı, kullanacağı modüller, modülün adı da artık Beneficiary Modül olarak güncellenmiş durumda. Yani iki bin yirmi bir iki bin yirmi yedide artık bu e, platformlarla devam edeceğiz. Evet, e, demin dediğim gibi başvurumuzun eskiden stratejik ortaklıklar diyorduk. Şu anda e, bu faaliyetin adı işbirliği için ortaklıklar e, oldu. Ve işbirliği için ortaklıklar projelerinin hibelendirilebilmesi için en az bir yatay öncelik ya da projenin ilgili olduğu eğitim, öğretim, gençlik alanlarından birinin sektörel önceliklerinden en az birine yönelik olması gerekmektedir.
Birazdan bu önceliklerle ilgili nelerdir? E, hepsine değinmemiz mümkün olmayacak çünkü önceliklerin sayısı, sayıları fazla. E, onları ama kabaca bahsedeceğiz. E, dolayısıyla sizin, yani benim projem yüksek öğretime mi özgü yoksa ben mesleki eğitime mi başvurmalıyım? Bu konu yüksek öğretim alanına giriyor mu, girmiyor mu gibi sorular için bu yatay önceliklere bakmak gerekiyor. Eğer konunuz e, kapsam olarak bu önceliklerden en az birine hitap etmiyorsa yüksek öğretim olarak, E, yüksek öğretim K ikiyi seçmemeniz gerekiyor. Projenin hedef grup açısından başvuru yapılacak sektörel programla ilişkisinin iyi kurulması gerekmektedir. Proje birden fazla sektörel programı ilgilendiriyorsa ağırlıklı ilgili olan sektöre başvuru yapılmalıdır. Evet, bazı e, e, proje konuları birden fazla sektöre, hem mesleki eğitime hem yüksek öğretime alan itibariyle E, kapsam alana girebiliyor. Dolayısıyla başvuranlar hangisine başvurmalıyız, ikisine de giriyor bizce diyorlar. E, burada e, bilgilendirdiğimiz gibi ağırlıklı olan sektöre başvuru yapılması uygun olacaktır. Evet, başvuru formunda ihtiyaçlar, amaçlar, beklenen sonuçlar ve etkiler açısından projenin neden ulus ötesi düzeyde uygulanması gerektiği somut gerekçelerle ortaya konulmalıdır. Bu yine sizin başvurunuzdaki önemli husus olarak, yani yeni husus değil, önemli husus olarak bunu ele alıyoruz. Yani fikir çok güzel olabilir ama bunu neden ulus ötesi yapmanız gerektiği, neden yurt dışı ortaklara ihtiyaç duyduğunuz, onlar olmazsa projenin gerçekleşemiyor olması, yani amaçlara ulaşamıyor olması gerekmekte. Onları e, detaylı bir şekilde başvuru formunuzda belirtmenizi bekliyoruz. Evet, yüksek öğretimde eğitimde işbirliği ortaklıkları faaliyeti, program üyesi ülkelerin kurum kuruluşları arasında işbirliği ve ortaklıklar kurulmasına imkan sağlamaktadır. Diğer taraftan bu katılımcı kuruluşların uluslararası işbirliği konusunda de- deneyim kazanmaları, kapasitelerini güçlendirmeleri ve yüksek kalitede yenilikçi çıktılar üretmeleri beklenmektedir. Evet, yani bu proje türüne ben başvuruyorum ama ne yapmalıyım konumun dışında, bu proje neyi kapsıyor? Ee, gördüğünüz gibi işbirliği ve ortaklık kurulacak, deneyim kazanma, e, burada gördüğünüz gibi kapasite güçlendirme var e, ve yüksek kalitede yenilikçi çıktı e, üretmek sizin e, projenizin e, hedefleri arasında olması gerekiyor. Evet, son başvuru tarihimiz e, yirmi Mayıs iki bin yirmi bir saat öğlen on iki sıfır sıfır. Bu on iki Brüksel saatiyle on iki e, oluyor. E, ve zaten e, başvuru formu biliyorsunuz online. Birazdan başvuru formunu göreceğiz. E, bu online başvuru formunu komisyon üzerinden siz submit ediyorsunuz. Hani e, bazı eski bilgilerle yararlanıcılar bize sorabiliyor. Biz daha önce işte Turna üzerinden başvuruyorduk. Turna ile bizim bir işimiz var mı e, diye. Hayır, şu aşamada e, Turnayla bir işiniz yok. E, doğrudan komisyona başvuru formunuzu link üzerinden submit ettiğinizde ve submit ettiğinizi gösterirse gerekli bilgilendirme aldığınızda siz projenizi zaten e, yüklemiş oluyorsunuz. Herhangi bir hak kaybınız olmayacak. Daha sonraki aşamada turna hesabı üzerinden e, turna hesabı üzerinden size verilen kodla onu turnaya aktarıyorsunuz başvurunuzu. O sonraki aşama ama bu bir hak kaybı konusu değil. Evet, şimdi başvurunuzu, başvuru formunuzu submit edeceksiniz. Yine bize daha önceden gelen sorulardan, yani projem ne zaman başlamalı, en erken başvuru tarihi ne olmalı e, sorusu geliyor. Dolayısıyla projenizin başlayabileceği en erken tarih bir Kasım iki bin yirmi bir. E, bundan daha önceki bir tarih seçemiyorsunuz. Yine başvuru formunda bunu birazdan göstereceğiz. Peki ben bir, bunu bu tarihi seçebilir miyim? Evet, sıfır bir on bir iki bin yirmi bir seçebilirim. sıfır iki on bir, sıfır üç on bir herhangi bir tarih seçebilirim. Ta ki ne zamana kadar? yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi ikiye kadar. Ee, bu tarihten sonrasını seçemiyorum. Yani projeniz en geç yirmi sekiz sıfır iki iki bin yirmi ikide başlayabilir. Bu başvuru için söylüyorum. Ee, Peki projenizin süresi ne olmalı? Projenizin süresi en az on iki ay, en fazla otuz altı ay olabilir. Ee, yine burada araları seçebiliyorsunuz. Yani on üç ay, on dört ay, otuz iki ay, yirmi sekiz ay gibi e, aradan e, tarihleri, yani ayları ay ay seçebilme şansınız var. Proje hibe, hibesi ne kadar olacak? on iki ay on iki aylık projeler için en fazla yüz bin avroluk hibe talep edebilirsiniz. otuz altı aylık projeler için de en fazla dört yüz bin avro talep edebilirsiniz. Başvuru formunu doldururken zaten maksimuma geldiyseniz o sizi durduracaktır. Ara aylar için söylüyorum. Ee, yani yirmi sekiz ay seçenler için gibi e, ara aylar için. Ama otuz altı ayda en fazla dört yüz bin avro. Şu anda bunun detayları, daha fazla detayı yok. Eskiden yüz elli, üç yüz, dört yüz elli idi. Yani bir yıllık projeler için yüz elli, iki, iki yıllıklar için üç yüz, üç yıllıklar için dört yüz bin avroydu. Ama şu anda bunun daha fazla detayı yok elimizde. Katılımcı kuruluşlar, evet, Erasmus Plus işbirliği için ortaklıklar alanında sunulacak projelerin yalnızca Türkiye için değil, tüm Avrupa Birliği üyeleri için de yenilikçi olması ve veya bir katma değer sağlaması beklenmektedir. Bu kapsamda proje konusu yalnızca başvuru sahibi kurumun değil, projede ortak olarak yer alan tüm ülke ve ortak kuruluşların ihtiyaçları temelinde belirlenmiş olmalıdır diyoruz katılımcı kuruluşlar açısından. Her bir ortak kurumun proje konusu ile ilgili rol ve sorumluluklarının başvuru formunda detaylı olarak açıklanması beklenmektedir. Özellikle sonuç üretmeyi hedefleyen işbirliği ortaklıkları projelerinde sonuç üretimi sürecinde çalışacak personelin uzmanlıkları, her bir ortak kuruluşun çıktı, ürün ve veya sonuçlar kapsamındaki rolleri, görevli, görevleri detaylı bir şekilde açıklanmalıdır.
Başvuru formunda projede çalışacak kişilerle ilgili detaylı bilgiler verilmesi istenilmekte ve proje konusuyla ilgili uzmanlıkları ve tecrübeleri sorulmaktadır. Formda bilgisi verilecek kişiler, kişilerin proje uygulama süresince kurumun personeli olması gerekmektedir. Yani e, özellikle fikri çıktı, eskiden fikri çıktı e, dediğimiz e, faaliyet türünde görev alacak kişilerin görev aldığı tarihte kurumla, e, kurumda görevli olması gerekiyor. Evet, en az kaç ortakla bir proje yapabilirim veya en fazla kaç ortak alabilirim projeme e, gibi bir soruya şöyle cevap verebiliriz. Yüksek öğretimde, eğitimde işbirliği ortaklıkları proje başvurusunda üç farklı program ülkesinden en az üç ortak olmalıdır. Peki ben e, üç farklı ülkeden örnek verelim, Türkiye, Almanya ve Fransa olsun. E, üç farklı ülke, program ülkesi, e, bir ortaklık kurdum. Peki Türkiye'den daha fazla ortak alabilir miyim? Yani bir tane Almanya var, bir tane Fransa var ama ben Türkiye'den dört kurum, işte örnek veriyorum, e, Eskişehir'den bir üniversite başvuran kurum, e, yanına da Afyon'dan bir üniversite almak istiyor, İstanbul'dan da bir üniversite almak istiyor, bir de özel Türkiye'den bir şirket, kurum, kuruluş almak istiyor. Alabilir mi? Yani dört Türkiye'den ortak, yurt dışından iki ortak alabilir mi? Alabilir. Bunun önünde bir engel veya sınırlama yok. Buradaki tek sınırlama e, üç farklı ülkeden en az üç ortak olması şeklinde. Evet, genel bir e, kural olarak işbirliği için ortaklıklar program ülkelerinde yerleşik kurum kuruluşlar arasında işbirliğini hedeflemektedir. Yani dolayısıyla bu program ülkeleri arası için hedeflenmiş bir program e, e, faaliyet türü K iki. Ancak yalnızca K iki proje türü için geçerli olmakla birlikte diğer ortak ülkelerden, kim bunlar? Program ülkeleri dışındaki ülkeler, proje dahil kurum kuruluşlar, katılımları projeye özel beceri ve veya deneyimleri gibi sebeplerle önemli bir katma değer getirdiği takdirde ortak sıfatıyla yer alabilirler. Program ülkeleri dışındaki diğer ülkelerden bir ortak yer alması durumunda bu durum başvuru aşamasında çok iyi gerekçelendirilmelidir diyoruz. Yani nedir bu? Program ülkesi, birazdan değineceğiz diğer sunumlarımıza. Normal Avrupa Birliği ülkeleri ve diğer e, ülkelerle birlikte e, belli bir program ülkesi grubu oluşturulmuş durumda. Bunun dışındaki bir ülkeden siz ortak almak istiyorsanız, e, ya örnek veriyorum Fas'tan bir ortak almak istiyorsunuz, Japonya'dan bir ortak almak istiyorsunuz, Amerika'dan bir ortak almak istiyorsunuz. Bunlar program dışı ülkeler örneğin. E, bunları siz pro, e, başvuru formuna bir ortak olarak dahil etmek istiyorsanız, e, burada dediğimiz gibi e, çok iyi gerekçelendirme ve vazgeçilemez bir katma değer sunması gerekiyor. Yani bunu başvuru formunda o şekilde açıklamanız gerekiyor. Yani o olmadığı zaman projenin olamaması gerekiyor. O ortak, örnek veriyorum, Amerika'daki ortağı çıkardığımızda o proje gerçekleş, gerçekleşemeyecek. Çünkü öyle bir de, katma değer sağlıyor projeye. Ee, Onu sunmadığı takdirde e, maalesef bu projenin o ortağın çıkarılması veya projenin düşmesine, yani başvurunun e, düşmesine veya o ortak çıkarılarak başvurunun devam etmesine gibi. Ama dediğim gibi zaten onu çıkardığınızda proje devam edemeyecek durumda olması gerekiyor. O yüzden dezavantajlı bir durum oluşturur sizin açınızdan. Eğer öyle bir ortak dahil etmek istiyorsanız, düşünüyorsanız bunu gerçekten çok iyi düşünmeniz lazım. Çünkü bu projenizin e, başvurunuzu negatif yönde de etkileyecek bir durum olabilir e, eğer uygun bir ortak değil ise. İşbirliği ortaklıkları projeleri kapsamında başvuruda belirtilen faaliyetlere ve planlanan ürün çıktılara göre çeşitli hibe fırsatları sunulmaktadır. Ee, az önce bahsettik, on iki aylıklar için yüz bin, otuz altı aylıklar için dört yüz bin avro. Ee, peki bütçe kalemleri neler? Yani eskiden yeniye bir değişiklik oldu mu? Aslında olmadı. İsimler değişti. Birkaç tanesi için söylüyorum faaliyet türleri ama e, faaliyet türlerimizin hepsi aslında aynı. Geçen seneki K üçte bir farkımız yok. Nedir hibe kalemlerimiz, bütçe kalemlerimiz? Proje yönetimi ve uygulaması kalemimiz var. E, bu anlamda bir hibe talebiniz olabilir. Ulusötesi proje toplantıları var. Proje çıktıları, e, intellectual output dediğimiz, fikri çıktılar kalemi dediğimiz e, kalemin yeni adı proje çıktıları oldu. Çoğaltıcı etkinlikler kalemimiz var. E, dahil etme desteği var. İstisnai masraflar var. Öğrenme, öğretme, eğitim faaliyetleri desteğimiz var ve bunun altında da e, bu desteğin altında da seyahat, bireysel destek ve belli kapsamda da dil desteği sunuluyor. Hibe kalemleri e, hakkında detaylı bilgiler için e, program rehberine gerek bizim web sayfamızdan e, gerekse komisyonun web sayfasından program rehberinde sayfa yüz seksen beş ile yüz doksan bir arasından e, destek alabilirsiniz. Evet, bu kalemler neleri içeriyor? Kısaca ondan da bahsedelim. Proje yönetimi ve uygulaması hibe kalemi. Neler var burada? Örneğin planlama, finansman, ortaklar arasında koordinasyon ve iletişim ve benzeri gibi küçük, küçük, küçük ölçekli öğrenme, öğretme, eğitim malzemeleri, araçları, yaklaşımları ve benzeri sanal işbirliği ve yerel proje faaliyetleri,